ERBAA Erek Caddesi Ehli Pilav 356 700 00 42 hemen Tarım Kredi Kooperatifi yanında. Ehli Pilav. Pilav Ehli. ERBAA Korku Evi ve Salı Pazarı ucuzluğun karşısında. Sağ olun, teşekkürler. Güzel hayırlı ve uğurlu olsun Erbaa'mıza.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet Soner, hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol Rakip abi, teşekkür ederim.
Evet, bugün Soner abi yeni açtığı dükkandayız. Rafi Hocam'la birlikte misafir olduk. Ehli Pilav, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol.
İzmir'den gelip Erbaa'da böyle bir şey başladınız.
Evet.
Nasıl, ne yapıyoruz, neredeyiz?
Pilav üzerine ciğer hariç her şeyi yapıyoruz. Daha da gün geçtikçe menülerimizi, salata çeşitlerimizi arttıracağız. Bu zamana bağlı bir şekilde. Korku Evi'nin hemen karşısındayız. ERBAA Korku Evi'nin kooperatifin yan tarafındayız.
Tarım Kredi Kooperatif Market yanımızda.
Evet.
ERBAA Eczanesi'nin caddesinde. Öyle diyeyim.
Evet, bu çocuk kimmiş?
Çocuk benim yeğen.
Maşallah.
Yeğen.
Maşallah.
Hacının torunu.
Aşçılık zaten vardır sizde.
Var, var. Yani bende değil de kardeşimde var.
Evet, beraber bir iş yapmak istiyoruz. Erbaa'da da artık büyüdükçe gıda ihtiyacı artıyor. Bütün yerlerde çoğalıyor. Allah hayırlı işler
ERBAA kalkıyor yani. Bir de Erbaa'yı pilava doyuracağız, öyle değil mi?
Neymiş?
Pilava doyuracağız Erbaa'yı.
Erbaa'yı pilava doyuracağız diyor.
Hocam ne diyor? Erbaa'yı pilava doyuracağız diyor.
Evet.
Ama yanında kavurmasıyla birlikte olunca daha da doyuyor insanı.
Evet.
Tabii şey var.
Soner, bir de pilav, Soner, çeşit olur mu?
Pilavla ilgili
Çeşit çeşit düşünüyor musun mesela bulgur pilavı?
Yok yok. Pilav üzerine sadece pirinç.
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 Evet.
Çeşit sadece pilavın yanında.
Yanında.
Tabii kavurmalı.
Olur. Teşekkürler vermiş olduğun bilgiler için.
Rica ederim.
Ehli pilava gelmek isteyenler işte Tarım Kredi'nin yanında.